Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese günaydın. Bu kez sabahtan başlıyoruz. Böyle onlara kadar uyumak yok, saat 8'den. Gidiyorum şimdi Leylüş'üme. Arabacığı alacağım. <laughs> Onda böyle kumaştan çocukların oyuncaklarını taşımak için arabalar olur ya. Öyle minik araba var. O da anneme bir hem süpürge hem halı yıkayıcı falan gönderecekmiş. Onu da alıp anneme götüreceğim. Annemden de tüm saksıları alıp eve götüreceğim inşallah. Oy. Sabah sabah etraf buz. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun kız? Yeni bir günden yeni bir vlogla. Hadi bakalım. <laughs> Dalgın.
Dur şeyi, git bak.
Bakayım.
Allah Allah.
Arkada mı?
Ayağına mı götür?
Ayağıma getireceğim tabii. İşe gidecek ya, hiç çok morali bozuk. Ay arkadaşlar ben akşam hiç öksürmedim. <laughs> Hemen övüneyim mi? Ay ben çok az öksürüyorum. Ama şimdi biraz kendimi yoracağım. Ama birazcık. Ne yapalım canım, o kadar da olacak. <coughs> Öksürmüyorum der. Aa, nerede bunun arabacı? Yok ki burada. Aha tamam, buldum. <laughs> Buldum. Nereye koymuşlar onu? Ay bakar mısınız, şunu da alıp taşıyacağız. Ay. Dur bakalım, bir elle alabilecek miyim? Aldım bile. Ha. Şu. Şöyle bir şey. Böyle saksıları koyup koyup içine. Ya elle de götürülür de. Annem onların topraklarını şey etmemiş. Boşaltmamış. Yani toprakla. Bu nasıl bir şey? Ay çözemedim. Neyse Leyluş yapar. Hadi bakalım gidelim dolduralım. Ay kız, bunu Mayko ne yapsın köyde? Aa.
Onu ben kullanacağım.
Ha, sen kullanacaksın. Hadi bakalım. Ama Kako şunu çıkaramadım. Bu nasıl çıkıyor buradan? Kıracağım diye de fazla çektirim. Bak. Ben kırarım. Kız yapma. Ver. Mayko'ya geldim. Ha. Bakar mısınız? Geleceğim diye tüm saksıları çıkarmış. Hazırlamış buraya. İnşallah hepsini alabilirim ben. Ay şeyler, muşkatlar. Muşkat. Ay Türkçesi neydi bunun? Neyse. Ay şu süpürgeyi de tospas içinde. Mayko, Leyluş'un süpürgesini getirdim sana.
<laughs> Ben benim Dyson'ı, Leyluş bunu. Hadi bakalım. Ay az çünkü eşyan senin.
Ye.
Günaydın. Sabah sabah dedim halledem şu işi.
Günaydın.
Ay bunu abim de gelip temizleyeceğimiş. Sonra dedim ninem ne yapacak onu dedim halı yıkama diye. Dedim Leylüş'üm köyde dedim yer mi yok hortum mu yok. <laughs>
O da bak yer şimdi.
Ha, o da fazlalıklardan kurtulma. Hadi gözün aydın.
Yardım edin.
Ha, geliyor şoförün.
Ne zaman?
Bak şimdi pazar günü geliymiş Mayko. Ha, sonra pazar günü gelecek buraya, onun şeyi varmış. Ne değil ona şimdi? Remarke.
Hey.
Arkasına takılan. Onu gelecek. Onunla biz dolduracağız pazar günü komple. Ablamın evinin önüne çekecek, bırakacak onu. O ailesi Dortmund'daymış. Annesi babası burada yaşarmış.
Ha.
Oraya gidecek. Pazar sabahı hızlanacak. Remarkeyi alıp seni alıp anlaşmışlar.
Hı.
Hadi bakalım düşün.
Hepsini alacak mı acaba?
Ay, <laughs> o kadarını soramadık. Ne bakacağız bakalım remarkeye göre.
Sadece marke mi?
İkinciye göndeririz. Yok problem. Her hafta geleyim şu.
Yok be. Öyle ikinci, üçüncü yok.
Aa, bitti mi bitiyor bende de.
Evet. Öyle. Ne o parça parça götürmek
İnşallah. İnşallah. Ama güzel pazar günü olması güzel. Hepimiz evde. Rahatla dolduracağız.
konuşmuş abın yani.
Abim konuşmuş. Abimin o evin bir komşu evle arası var ya.
Ya.
Hani arabayı koyuyla orayı bırakacak. Orayı sığar mı o dedim. Sığar sığar dedi. Koca minibüs sığıyor dedi. Hani sokakta durmasın da o da dursun de.
Hı.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Sen araba götürmen şey olmasın.
Nasıl araba götürme?
Araba götürürler öyle. Ne derler onlara?
Bilmeyeyim ne olduğunu. Remarke mi, platforma mı? Bilemeyeceğim artık.
Ben
Başka var mı bir şey? Başka bir şey bana vereceksin.
yok. Şimdilik yok. Sonra çıkarsa.
Tamam, ben arabacı evde bırakacağım. Hani bir şey çıkarsa taşıyalım diye.
Tamam. O şimdi nerede? Aşağıda mı?
Ay sofram. Sofrayı da gömeyim. Annem sofrayı nasıl alacağım? Dur bakalım.
Koyacağım oraya bir canım, nasıl alacağım?
Tamam. Anne.
İstersen toprakları boşaltalım bir çuvala.
Hayır hayır, boşaltma hiçbir şey. Ben halledeceğim onu şimdi.
Ben giyineyim.
Ne sen ne giyineceksin acaba?
Yardım edeyim.
Hayır sen yardım etme. Ben yapacağım.
Allah Allah. Saatlerce uğraşacağım. Sen aşağı in.
Önce saksı.
Onlar yiyin. Al.
Yiyin onlar annem.
Yiyin de hep
De buraya kadar uzatsan yetecek.
yenmek bilmek lazım.
Hepsini alma çıkın.
Bu uzunu olmadı. Ben halledeceğim. Birazcık. Ya benim şeyim nerede? Bak şimdi ikişer tane almış.
Öyle götürüyorsun, ben de öyle aldım. Aman dikkatli ol.
Ben o.
Burada da bir sakarlık yapma.
Tamam.
Sen baştan şunu koyaydın.
Ne o?
Baştan bunu koyaydın.
Dur bak. Dur şimdi sen dur. Mayko bu çuvalı sonradan üstüne. Ha, olmaz mı?
Olur. İndir aşağı.
Al.
Tabii iyisin. Hadi ya.
Altında şey varmış, görmedim. Ay şu çiçekler kırılacak diye şey diyeyim.
Kırılırsa kırılır, yeniden sürecek bunlar. Bunlar ağır. Islak. Tamam ağır.
Bunlar ne yaş?
Yağmurda durdu ondan. Bir kere de olmayacak ama.
Dur bakalım. Hiç belli olmaz. Onlar içer çiçeği mi? Orkideyi.
Buna orkideyi pencereye koyarsın, istersen atarsın. Bilmiyorum. Nasıl istersen.
Ne alsam ben orkideyi be canım.
Burada bir tane daha var. Böyle. Hı.
Bunu kırarım. Bunu en son koyarım. Bu çok güzel büyümüş. Onlar ne acaba?
Saksı. Ben sana diyeyim mi? Sen bir kere gidip geleceğim sana.
Ay gelirim sana.
Küçükmüş bu remarkı.
<laughs> Remark. Küçücük şey o anne.
Daha burada var, çiçek bu var. Bunu alacak mı? Bunu.
Bu içer çiçeği mi?
Ay bu dışarıda duruyor. Bunu alacak mı? Bunu.
Alırım. Bu düşer burada.
Olacak olacak. Haydi bak.
Bir tane daha var.
Dur. Nerede var?
Öteberi de önünde.
Aa.
Kapıdan geçecek mi öyle?
Kapıdan mı? Bunlar da çok uzunmuş ba.
Bir uzun. O pencerenin üstüne onlar. Ha.
Kapıdan geçerse tamam. Ne bunlar sonra. Çok kaldı mı? Ne kadar kaldı?
Saksılar var, sofra var. Bir de bunlar.
Bu çantayı götürsün.
Bunu götürsün saksıları.
Leyla sana iş bulduk hadi.
Ben işe gidiyorum, benim işim var.
İşi var. İşi var. Aman to çantayı alaymışsın, ben de geleymişsin hadi. Maykon dedi. Anne sözü dinle.
Ha?
Bırak bırak.
Getir kız çantayı.
Nereden getireyim? Kız bırak, ben geleceğim ikinciye sen.
Oradan. Dur bekle.
Allah'ım. Bakar mısın? <laughs> Şeyler gibiyim sokaklarda.
Yüklemiş.
Dudağı var diyor, bir de sofra falan çıkarmış. Ne yapacağız bilmiyorum.
Sonra başlayacak bana şunun kökünü gönder.
Yok canım, o köye bir de muşkat göndereceğim.
Bunun kökünü gönder evet.
Öyle bir şey yok.
Göreceksin bak.
Hadi bakalım. Bırak şey kapının önüne. Git nereye gidiyorsan.
İşe gidiyorum.
Biz annemle takılırız. <laughs> Böyle kendi kendimize taşırız. Bırak kilitli kapı. İkinci turdayız arkadaşlar. Ay. Şunlar da kırarım diye korkuyorum. Aa, bunu bunun içine koyayım. Oh, daha kaldı. Durun bakalım yukarıda ne var. Mayko.
Oo, benim bak.
Bu
Şeyleri hazır edeyim, onları da götür.
ne hazır ediyse.
Hazır hazır atarsın.
Aman.
Ne?
Bu sakındaklı bir çiçek var, onu da mı alayım?
Ha.
Şey.
İndirmiyorsa hepsini.
Ha şey yok. Şunu gördüm de koymuşsun cama. Bilemedim. Ama gene doldu. Mayko. Ben bir kere daha gidem gelem öyle.
Tamam.
De bu nasıl ağır mı bilmiyorum. De bu köşedeki kaldı.
Ay ben yiyince çikolata yiyince
Ama bu koca çiçeğe koydum. Çiçekler kırılırsa korkayım. Bak. Bak nasıl koydum. Hani onun üstüne koyum, nasıl koyacağım? Yer kalmıyor. Yok bir şey.
Tamam, sonra geldim yine onu.
Gidem ben. Tamam. Ben bir gidem gelem.
Gördünüz değil mi? Mutfağa girmiş. <laughs> Tüm tabakları falan çıkaracak şimdi. İşte gitmeyecek olanları. Ay. Nasıl heyecanlı, nasıl mutlu. Ben yolun ortasında gitsem <laughs> halime bakar mısınız? Ama annemin çiçekleri de çok güzel. Ay çok korkuyorum ben onlara bakamam diye. Çıkıyorum ben yola. Hey. Ben de arabayım sonuçta değil mi? Kullanabilirim. Kızım, kızım ne yapıyor annesi? Dur. Dur aşkım. Nereden başlayayım bilemedim. Ben burayı sonra düzenleyeceğim artık evin önünü. Arkadaşlar. Bunu annem de dışarıdaydı. Buna bakar mısınız? Tüm kış ölmedi. Benimkileri biraz gitti ama bunu da buraya koyayım. <laughs> Ay şu ızgaranın üzerine koyayım. Yeşillik yeşillik olsun. Bunlar içeri girecek. Ay sofra düşüyor. Bu sofrayı da Türk marketinde görmüştüm. Böyle toplanan ayakları Anadolu markette aldım. 11 euroydu o zaman. Ama çok beğeniyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Böyle şeyi açacakmışım. Becerebiliyor gibi. Herkes her şeyde heves eder. Bir de çamaşırlığı var. O var ya çamaşırlık. Bende 3 tane. Dedim anneciğim bende dedim şey var. Kurutma var, istemiyorum. Buffy. Bugün ya durmuş bizim evin önünde. Buffy lütfen. Yok ben onu köyde ne yapayım diyor. Benim köyde kocaman tellerim var. Uzun uzun böyle köyde olur ya. Tel. Tele asarsın çamaşırını. İyi dedim. Onu da alayım bari. Bu nasıl çiçek bilmiyorum. Bu içeride mi durur bu? <laughs> Ay bu çiçek içeride mi durur yazın bana. Mayko'ya da sormadım. İçeride büyük ihtimal değil mi? Hadi bakalım kuzum. Anne gidiyor. Bir tur daha yapalım son. Bence son. Anneannesi başka bir şeyler bulmazsa. Aman.
Ne oldu?
Ay, hepsini mi çıkar? Ay, Mayko şu çamaşırlığı dedin ha.
Evet.
Alan mı şimdi?
Onu al.
Tamam. Bu ne onun önünde?
O şeyin makinenin peçkanı, makinenin.
Ha bu makinenin kapağı. Yok, bu çamaşır makinesi.
Ya.
Oraya girsin diye üstünü çıkarmıştık. Sığmamıştı. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bunlar ne?
Bunlar bardak, bunlar da bardak.
Hiç mi almayacağım bardak sen?
Alacağım, ayırdım orada yükseklerini, biri ufaklarını.
Ha. Bunları ben ne yapacağım şimdi?
Bunları ne yapacak?
Biz bunları masaya götürelim. İhtiyacı olan alsın. To masaya ben böyle her akşam tura çıktığımda azar azar kırmadan götürmeyi başarabilirsem tabii.
Nereye masaya? Ha ye nereye götür? Biraz şüpheli ama neyse.
Biraz şüpheli.
Bak köple götürüyorsun, bırakıyorsun orada. Onlar açıp bakar onlara.
Evet. Götüreceğim, götüreceğim. Oh.
Onları gitsin be.
Bak dizin gidiyor. Sonra kaçırdım değilsin. <laughs>
O bir gece masada.
Ha, onu o kadar sevmiyorsun ama açıyorsun. <laughs> Ses olsun evde.
Ses olsun.
Ya. Tamam. Şimdi önce neyi koyayım? Önce çamaşırlı. Hadi. Bakmaktan fayda yok. Bak, annem topluyor, ben bakıyorum.
Bir de bir de yüksek sepeti koy.
O dışarıdakini.
Yani ya.
Tamam.
Üstüne koy direkt.
Niye sepetin içine? Sepet şey boş.
Öbür tarafını çeviriver. Ağzının ağzına.
Hı.
Yavaş. İki elle yürü.
Yavaş değil bak. Bir elle tuttum. Tutamayacağım. Kameramanlık yapıyorum. Ay. Ay nasıl kızacak şimdi gürültü yapıyorum diye. Ay tabaklar poşete mi konur Allah aşkına? Hiç gülme oradan yukarıdan.
Ne oldu? Patladı mı?
Ay ama poşete mi konuyor tabak Mayko?
Daha kolay taşınsın diye.
Ay
Ne ateist.
gülürtü yapayım diye kızacağım.
Yapıyorsun zaten.
Yapayım da kızma. Evet. Saksılarını al, teraslarına koyarsın. <laughs> Saksı değil onlar da ne onlar? Asacak.
Nasıl? Bunlar şey olsun.
İnşallah onlara uygun şey vardır köyde.
Bunları da alacağım.
Onları da al. Hepsini al.
Nereye koyacağız bilmiyorum ama remarke gel.
Aa, 4 tane terasım var. Nereye koyacağımmış?
Hayır. Remarke gelsin bakalım.
Ha dur. Mayko bire bire. Lütfen. İkişer ikişer tutturma elime. Bırak onları oraya, gir içeri, montunu gir.
Üçüncü partta tamamdır. Bakayım şimdi. Bir şeyler kaldı mı? Tüm kahve kupalarını koymuş. Kahve neyle içecek acaba? Umarım bırakmıştır kendine. Mayko? Ay, kaldı mı bir şey içeride?
İçeride hep kalmadı.
Kalmadı. Kahve kupalarının hepsini koymuşsun. Senin kahve içme kupan var mı?
Var, ayırdım ben.
Tamam. Bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Tamam. Oldu. Akşama görüşemeyeceğiz.
Akşama gelin mi? 6'da oraya dönere.
Ne? Siz gidin Ülve Hanım'la şeydin be canım, laf muhabbet edin.
Biraz laf muhabbet olsun kız.
Gidiyorsun soğuk gece. Ne rahatsız edelim sizi.
Hadi.
Biz zaten Gasya'ya Masya'ya gideceğiz. Boş ver.
Bak ben istiyor musun?
Ah, Mayko.
Bak dua burada.
Ne?
Burada dua var.
Ha, ver.
Bunu da az.
Bunu da alsam.
Tespihini de. Bununla Mustafa abiden.
Tamam. Sağ olsun.
Hadi bakalım.
Hadi Mayko.
Bolluk bereket getirsin.
İnşallah sağlık getirsin.
Sağlık en önemlisi.
En önemlisi.
Hadi.
Haydi ciao.
Ciao.
Geldim son arabayla. Arabayı da bırakıyorum. Ha, şöyle gidiyorum <laughs> içeri. Ay 2 dakika oturayım. 2 dakika oturayım, böyle nefes nefese kaldım. Hemen başladı yine. <laughs> Ay. Oh ne iyi ettik. Nasıl mutlu. Ay Allah. O mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Evet, çok üzülüyorum gidiyor diye ama. Ay şimdi arabanın geleceğini de duydu ya. Tutmayın beni. Böyle evden her şeyi çıkarabilmek istiyor. Yani şu an olsa şu an çıkaracak. Orkideyi içeri alalım. Aşkım. Kapıyı açık mı bıraktık? Ah ev soğudu. Hadi tamam. Hadi gidelim. Hadi kahve içelim kuzum. Gözlerimi açtım. Kahvemi yaptım. 2 yudum aldım. Çıktım. Düştüm yola dedim. Oy otur otur. Annem dediyse oturuyoruz sadece. Bir iş yaptığımız yok. Bugün de evde tek başıma. Canım ne isterse onu yaparım. Karışanım yok, edenim yok. Ve otur otur nereye kadar? Vallahi oğlum geldi, saat 1 oldu. Birazdan Mehmet gelecek. Yemek yapmadım artık. Bayağı oturdum. Bayağı bir oturdum, dinlendim. Şimdi kalktım, yeşil mercimek yapacağım. Yeşil mercimek yemeği kavuruyorum işte. Soğanını, sarımsağını, havucunu. Salçam bitmiş. Kızım da şunu almıştı. Yemek yapıyor kendine. Bilmiyorum. Red curry diyor. Kırmızı curry salçası. Bakar mısın? Salça gibi ama çok güzel. Ben beğendim. Onu kullanacağım. Biraz da kırmızı biber koyarız. Ne buldum? Annemin verdiklerini aşağıya gittim bodrum katına. Yani oturdum dediğim o kadar benim. Bakar mısınız? Bu ne? Tavuk otu dediğiniz çubritsa. Köyden bunları böyle hiç kırma, ufalamadan getirmiştik dallarıyla birlikte. Sen kal bodrum katında. Ay bir çıkardım. Ah böyle bir çektim dedim bunda ne var acaba? Yemeği de yapıştırmayayım.
Ay bir baktım. Nasıl mutlu oldum. Oh. Ay nasıl güzel köy kokuyor. Al bakın. Annem almış ya marketten. Hiç öyle bir kokusu yok. Ay çok severim. Ben çok sık kullanırım. Her şeye kullanırım. Almancası Bohnenkraut. Türkçe'de hani bundan önce işte videolarda sizin yazdığınız kadar biliyorum. Tavuk otuymuş. Puffy. Ay şöyle Puffy de böyle kovalamaca oynuyorlar evin içinde. Rahat bırak kuzum onu. Yaşlı o. Mişo dedi artık. Öyle koşturamıyor senin gibi. Öyle. Şimdi bunu yapacağım. Airfryer'de duyduysanız az önce kendi kendine çalışıyor. Şeyi çözdürüyorum. Kıyma. Bir de köfte yapacağım. Sonra bulgur pilavı yapacağım. Yapacağım da yapacağım işte. Böyle yavaş yavaş. Tableti alıyorum şimdi karşıma. Her gün Netflix'e giriyorum. Bakıyorum o dizinin şeyi gelmiş mi diye. <laughs> Mezarlık dizisinin yeni sezonu gelmiş mi diye. Ay çok seviyorum onu ben. Çok seviyorum. Polisiyeyi çok severim zaten. O yüzden de bir tık anneme kadını anlatacağım diye <laughs> siyah beyaz aşk nereden geldiyse dün aklıma sen desene kuş uçuşu. Annem de bayılıyor o kuş uçuşuna. Ya kuş uçuşundan kadın. Bugün dedim ama. Bakacak şimdi. Onun telefonda Netflix'e açmam gerekiyor. Onu yapmadık galiba. Aman daha gelmemiş, bekliyoruz. Yani Netflix Almanya'da yok. <laughs> Netflix Türkiye'de olabilir. Hala yok. Bulgur pilavı tamamdır. Domates suyu koydum içine. Bu da böyle ufak ufak, ufak ufak dediğim <laughs> kısık ateşte pişiyor. Ben de köfteyi yoğuruyorum. Ay. Bugün bayağı bir verimli bir gün oldu gerçekten. Çok çok güzel. Hem iş yaptık, <laughs> yemekler de hazır. Yani evi daha silip süpürmedim ama onu da şu yemekleri hallettikten sonra tamamdır. Köfteyi pişireceğim tek. Bunu da eze eze bir hal oldu. Ama köfteyi sonra. Önce bir bekleteceğim dolaba koyup. Ben işi gücü bitirdim arkadaşlar. Şu tüm gün içemedim, kahvemi de aldım. Umarım içerim. İki yudum bir şey kaldı. Mehmet gelmeden silip süpürmeyi de başardım. Geldi, yemeğini yedi. Ben uzanacağım, Zeynep çok kötüyüm dedi. Biz akşam hiç uyuyamadık. Hiç. Hadi ben yorgun değilim diyelim. Hani gündüz de uyumadım. Yani kaç gündür gündüz de uyumuyorum. Ama hep geç uyanıyorduk. Yani ben en azından. Mehmet saat 4'te kalktı gitti. Ben saat 7'de. Ah, dedim git uzan. Ben de geliyorum birazdan. 2 dakika şurada bir oturayım. Ali'yi bekliyorum. Ali gitti arabasını götürmüştü. Yağ, filtre falan değişecekmiş. Onu bıraktı. Bugün alması gerekiyor.
Yarın okulda olduğu için arabayla gitmesi gerekiyor. Sipariş verdim ona. Dedim oğluşum dedim arabayı almışken böyle bir marketten geç. Et al. Hangi eti yerseniz bilmiyorum artık. <laughs> Çünkü evde et falan yok. Dipfrizde bayağı bir boşalttım ben. Hani çok şey öyle aman zaman bir şey kalmadı. Yine bir tane şey var. Aman tavuk butları. Ne çok tavuk almışım. Onu da bir ara hallederiz. Onu da bitiririz. Öyle ekmek sipariş verdim. Et al dedim. Aman zaman bir şey değil ama bir ara çıkmam gerekiyor. Şöyle çuval çuval patates, işte ne o soğan, oydu buydu. Alışveriş yapmamız gerekiyor. Eser, selam olsun Eser'e. Ay unutuyordum. <laughs> Eser benden selam istemiş. Selam olsun. Her birinize selam olsun. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Annem hakkında yazdıklarınız için. Gidiyor Mayko, az kaldı. Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten teker teker sayarsam mutlaka biri arada unutulur diye saymıyorum ama siz biliyorsunuz benim içimi, gönlümü. Her birinize sonsuz teşekkürler. İzlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek inşallah. Hoşça kalın.